Böyle bir atlayalım.
Düşen top, düşen top, düşen top.
Tamam ben o zaman burada bekliyorum hemen, öyle bir şey mi var?
Hop. Hop.
Ananı bacını ben ne yapıyorum? Ananı s-
Aa, top.
Muga geliyor, mıga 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 geliyor mıga.
<laughs> Mega mega.
En arkadaki top.
<laughs>
<laughs> Mugo
Hı.
Topi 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 top.
oyun ne biliyor musun?
Oynadık ya oğlum bunu.
Hani erik dalı gevrekle çalıyor. Ha sen oynadın mı?
Oynadık ya beraber.
Öyle mi?
Öyle mi? Öyle bir durum var mı?
Dondurucu almayan ağır vurduruyor.
<laughs>
Dondurucu alın beyler. Aa, Robux diyor lan benim şeyim. Ana öyle mi?
Öyle mi?
Allah Allah Allah.
Koş. Aha. İlk de oturamayan top.
Oğlum ilki otur hemen zaten top değil. Şimdi bir şey diyeceğim de ağır olur.
Bu oyunda banana alan ağır vurduruyordur, ben söyleyeyim.
Bu oyunda banana deliğine banana girsin.
Buranın sahibinin var ya tamına koyayım.
Kanka beni kim dondurduysa.
Ya sen donmadın oğlum, neyin tripini? Al seni ben şimdi dondur. <laughs> Yanındaki adamı dondur.
<laughs> Mıga!
Lan beni dondurdu. Allah beni belanı versin.
<laughs> Lan öldüm.
Beni doldurdu.
Lan otur. Lan ana.
Kim beni doldur o dondurdu?
<laughs> Doldum doldum doldum.
Doldurdum.
Ha.
Oğlum beni niye dondurdu? Kim dondurdu ya? Arda ölmedin mi sen?
Ben ölmedim oğlum, ben top muyum senin gibi?
Allah billahi ya.
Koş. Vaa! Aa, Mugamalı. Ana.
Aha. Arda.
Burayı temsil eden tek ben varım, evet. Dağ başını
Ulan fanboyluk var mı?
duman almış. Dur.
Fanboy o. Fanboy değil.
Dur dur dur. <laughs> Dur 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 dur.
<laughs> O fanboy oluyor.
Beni dondurma. Ana donduruculuğum al gitti.
Aa, bak yanıma kız geldi abi. Kızları çekiyorum ya.
Bence de.
Vallahi çekiyorum ya.
Ay gör.
Kanka ne olur onun tarafında duracak ya.
Selam dişi diyorum.
Onun tarafında duracak. La!
Lan nereye gidiyorsun?
No! Kamu bamu bam.
Arda heykelini dikledi. Dibine soktu.
<laughs> Osimhen.
Öyle.
O Blaklı Osimhen.
Aynen öyle.
<laughs>
Robux yükleyince adam mı oldun kanka sen?
Ama ben keşke yüklemeseydim ya. Eski samimiyet gitti benim.
<laughs>
Crop, Morop,
<laughs>
Crop, crop giyiyordu.
Spiderman.
<laughs> Önünde fotoğraf çekiliyorduk lan şeylerin.
Oğlum sen Pro Soccer'da boş kaleye gol atınca klip atıyordun lan D C.
<laughs>
Arda Babo, Arda Babo, Arda Babo.
Geri çek, geri çek. Aa.
Vur lan.
Aa!
Ay. Bu ne?
Aha.
Aa.
Special mod.
Sıkıntı.
İlk de oturamayan gay top mal o.
<laughs>
Aman aman oğlum ne oluyor ne oluyor ne oluyor le?
Ne oldu oğlum?
In the spot and I came with the fellas. Ray Mack got hit in the back of his melon.
Şu oyunu yapmak çok mu zor mesela amına?
Oyun yapıp zengin olma hayalleri mi diyorsun? Tamam vamos chito bamba.
İki senedir şu hayali kuruyorsunuz.
Yanına bir tane bebe alacağım bu oyunda.
Bunu alacağım baba, kağıda çıkacağım. Yanına da küçük bir bebe alacağım.
Cingan kazan. Hop.
Bu an ben malım, kendi oturacağım şeyi patlattım panikten.
Elenen mal yok değil mi aramızdan?
Aramızda dağlar, son defa gülmek mi?
Var aramızda dağlar var.
Kızla date'e çıkacağım.
Diyet ne?
Yok yok, buluşacağım ya öyle bir.
Ha, diyet ne alaka dedim. Zaten okulda.
Biliyor musunuz o şarkı? Eski bir türküyümsü bir şey.
Aramızda delikler var.
Türkümüz.
Aramızda mıgolar var.
Aa, oç koltuğu yolun ortasına koydu.
Huş. Aman <laughs> adam ne uçtu? Anam! Anam! Anam!
Ana, adam malı oturamasaydı keşke. Eren'e bak. <laughs>
Kazanırdı.
Oh yeah.
Abi öyle bir şey mi var ya?
Ya T S P. <chuckles> Önümdekini kırıyor bir de.
<laughs>
Oturun oturun. <laughs> Tam kuasar ya.
<chuckles>
Adamın önündekini niye kırıyorsun lan?
Hayvan herif.
I'm so sorry.
I'm so sorry man.
Very very so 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 sorry.
Aman. Uy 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 uy.
Ya T S P.
<laughs>
Gene önümdekini kırdı ama.
Aa az kişi kaldık, az kişi kaldık. Az.
Kerimcan Durmaz'a ne oldu ya?
<laughs> otuz bir otuz bir.
<chuckles>
Al sana koltuk.
Lan hayır!
<chuckles>
Mugo ya sen oturamayacaksın ya ben. Baktım ben oturamıyorum, senin gideceğin koltuğu da patlatırım.
<laughs>
<chuckles> Arkadaşa bakın. <chuckles> Lan T S P. <chuckles> Hayvan herif.
<laughs>
Hiç benim oturacağım yeri patlattı. <chuckles>
Bir tane mi? Aha.
Aramızda dağlar.
Aramızda dağlar var, aramızda dağlar var.
Aha koltuğun arkasına geç. Ne olur koltuğun arkasına geç. Hadi ne olur. Ananı sikeyim.
Değilsin hasmım.
Oo! Adamı böyle lan.
İllegalite adımı böyle sikerler şaşkın.
Harbi lan.
Yedi drive by sürtüye bay bay tabakta.
Spastik heykelinde.
Mugo minnacık.
<laughs> Mugo'nun dalga gibi.
Minnak Mugo.
<chuckles> Durduk yere hep laf yiyorum niye ama?
<laughs>
<chuckles>
Ya sabır.
İllegalite adımı böyle sikerler şaşkın.
Ananı bacını hayır.
Aha içti, içki içti. İçki içti bu adam. Bu adam içki içti.
Ben her türlü oturdum babaoğlu. Her türlü.
Ya iyi yürü git. Lan! <chuckles> Adam sandalye koydu.
In the spot and I came with the fellas.
Ama biz arabaya boyuna girince hep sona biz kalıyoruz ha.
Hasmım. İllegalite adımı böyle sikerler şaşkın.
Hayır ya, nasıl ben oturamadım ya.
Drive by sürtüye bay bay.
Aa Mugo üçüncü değil lan. Ana.
Ya Mugo ne mal adamsın oğlum ya.
Adam
Şu adam yakıştı mı oraya?
biz.
Bu ne lan?
Aa bu ne lan?
Ölüm günü falan hayırdır amına.
Oo bomba yağacak bomba. Sakinin gençler. Ananın bacı.
Ananın kim? Dalga kıran oldum.
Oturamazsam ağlarım. Oturamazsam ağlarım anne.
Ha, oturdum.
Ben içkiyi çok erken mi içtim?
Öl lan, öl lan, öl lan.
İçkiyi çok erken mi içtim ben?
Ama hayır ya. Ölmedi amına.
Ee...
Bende o var, bu var. Ekipman bol oğlum bizde.
Her yerimiz bilezik. Anladın mı? Beşi bir yerde amına koyayım.
Aa!
I am the one, the one, the one, the one, the one.
Mugo öldün mü lan?
Fanboy Mugo.
Oturdum oturdum.
Otur otur.
Benimkine mi oturdum?
Hiçbirini çık diyor.
<laughs> Malatya elli beş on iki. Skibidi Toilet kıyafeti var.
Kim benimle yer değiştirdi onun iki paralık yediğim.
Arkamdan tsunami geliyor. Arkamdan tsunami.
Ananı sikeyim harbi tsunami koydu.
Lan!
Baba ben içtim alkolümü.
Lan hayır. Üçüncü. Lan öldüm. Oyun beni mahvediyor ya. Revival. yirmi Robux. Verilir mi yirmi Robux?
Ver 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 ver. Cebinde para mı var oğlum?
Verdim lan yirmi Robux ver lan. Verdim. Doğdur beni, doğdur beni.
<laughs> yirmi Robux verdin mi harbi?
Verdim.
İlk oyundan ölürsen bir de var ya spastik gibi.
<laughs> Emre öldü.
Ya abi şu kodumun tabancası niye çalışmıyor lan?
Mugo sen niye sürekli kıyafet değiştiriyorsun lan?
Harbi amına.
Abi bulamadım tarzını.
İlgi kuaşarı.
Sapık eleman.
<laughs> Koşuyorum ben.
<laughs> Ama! Oy! Oyun beni bir attı, ne oturdum lan. Ben bu oyunu kazanmak için geldim. Herkesin tabancası var.
Beyler Manifest'in yeni grubu çıkacak ya, biliyorsunuz mu onu?
Big Five iki mi?
He, onun içinde bir kızın soy ismi, soy ismi Taşbaşı.
Harbi mi akraba?
İnşallah gruba girer. Instagram'dan takip ettim, belki döner ya.
Benim kaybolan abimdi falan filan der.
İçki içeyim, içki içeyim.
Bak işte.
Ben bak bak.
Mokolara.
Aa! <laughs> Mugo. <laughs> Ulan yirmi Robux'un boşa mı gitti acaba? Lan oğlum arkamdan ne geliyor?
<laughs> Arzu yirmi Robux.
Lan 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 lan.
Ananı sikeyim ben yanda duruyorum, bana niye bomba etki etti? Ben oyunda değilim amına koyayım.
Kanka kanka ne olur? Ne olur? Ne olur? Lan oğlum ha! Lan böyle
O yirmi Robux al dürbük dedi oyun sana bildiğin.
Bir daha revive atamıyoruz. Bu kırk Robux verir. beş yüz Robux'um olsaydı Mugo'yu öldürürdüm ya.
Hayvan herif ya.
Muga yarın okullar tatil, sen gitmiyorsun değil mi?
Tatil mi?
Şaka şaka. <laughs>
<laughs>
Adam mezun senesinde değil mi oğlum?
Lan ne mezun oğlum?
Kanka git, gitmezsem şey laf ediyorlar hocalar. O yüzden.
Deliğine tıkıyor hocalar.
Hem paranla rezil mi oluyorsun kardeşim ya?
He. Beni var ya şu an bu yaşta okula çağıracaklar, o hocanın kafasını.
Hı.
Mugo'nun anahtarlığını yiyeyim ya ben. <laughs>
<laughs>
I D kartı.
Namus bak.
Araçlarını al. Mugo diyor ki Chevrolet Aveo'nu al diyor. <laughs> Hayda. Ya bu muzlar ne ya? Bu muz yoğunluğu ne önümdeki amına? Aa adamı buga soktum ha.
İlkten ölen Mahmut. İçecek içtim ya.
Aptal ucube Konyalı ya.
<laughs> Mugo'nun tip çok komik ya.
Beyler bir oyun var.
Kon
Oyunda Roblox.
Bir oyun var.
kon
Blind, Blind Shot diye.
Adı da Roblox.
Böyle bir böyle bir adadayız. Elimizde silah var.
Ada sana gitsin. Adayı karnından büyüt Mugo ya.
Böyle deli.
Sana konuşacağım diye öldüm ya.
<laughs> Adayı kanında biter genelde ama.
<laughs> Ya yine mi yirmi Robux vereyim şimdi? <laughs>
Oğlum sende madem o kadar Robux var da niye şey almıyorsun? Tower Defense'da karakter.
Oyunda işte bir adadayız böyle.
Oyunda Roblox.
Herkes bir kör oluyor. Kör değil yani. Diğer oyuncuları göremiyoruz. Böyle silahla nişan alıyoruz. Hayatta kalmaya çalışıyoruz
He.
Kanka biz onu oynadık ya.
öyle.
Oynadık kanka da spastical oyun biraz.
Anladınız mı?
Bok gibi oyun.
Ben de hemen geliyorum. Siz bir istişare edin.
İyi o zaman.